Cemre nerede kaldı ya?
Ya yarım saat oldu arayalı, gelir herhalde şimdi. Ha hatta geldiler. Gel Cemre, elimi tut.
Kader.
Kardeşim. Cemre çok özür dilerim. Tamamen benim suçum. Yani o cadıyla seni yalnız bırakmamam gerekiyordu.
Songül sen niye özür diliyorsun? Ya o da beni doktora götüreceğim diye kandırdı.
Feride Hanım, yani siz şimdi Cemre'yi bırakıp gidecek misiniz?
Feride Hanım, lütfen artık bizi bırakıp gitmeyin.
Çocuklar, ben...
Ne oluyor burada? Rüstem Efendi, sen Cemre'yi söylediğim yere bırakmadın mı?
Rüstem Bey kızmayın Neriman Hanım. O doğru olanı yaptı. Bundan sonra siz de öyle kafanıza göre bir çocuk yollayamayacaksınız bu yurttan.
Allah Allah! Kim engelleyecekmiş beni?
Müdür yardımcısı olarak ben.
Artık sen burada çalışmıyorsun Feride. Karışmaya yetkin yok.
Var. Bakanlığın kararıyla görevime iade edildim Neriman Hanım. Bundan sonra burada ben varım. Bu kızlar kimsesiz değiller. Anladınız mı?
Seninle de sonra görüşeceğiz Rüstem Efendi.
Oh be, efsane geri döndü demek ki. Feride Hanım.